He. Nasıl sevdim anlatamam, geldim kapına her zaman, Mecnun gibi oldum sana, yardım et bana. Ya veyle şu emlet fiye, şabed ahiret بإيدي، مجنون وبتموت علي ربي مو ندمان. Bıraktım kendimi sana, ne ettin bana bir anda, hayal oldun tek sen bana, kalbim hep yara. Hmm. Sonra hangi şarkı söyleyeyim sizin için? <clears throat> Daha bəsdir, bir qərar ver, çox olub həsrət bəsdir. Səbr Nereye giderim, sensiz ölerim, hayaline gece dalıp dalıp ben biterim. Hiç değilse gel sen benim halimi sor, kalbim yanar durur, sen onun sahibi ol, sahibi ol.